Merhaba arkadaşlar. Yaz tatili bitiyor. Evet, maalesef artık yaz tatilinin sonuna doğru geliyoruz. Peki bu süreçte öğrencileri ne bekliyor yaz tatilinde? Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Bu videomuzda sizleri de biraz uyaracağız. Çünkü gerçekten artık yaz tatilinin bitmesine çok az bir süre kaldı. Neredeyse bir 3,5 hafta gibi bir süreç kaldı. Bakın bir aydan bile kısa bir süre kaldı okulların açılmasına. Bir aydan bile kısa bir süre. O nedenle ne olacak şimdi hocam? Arkadaşlar ne olacak? Artık yavaş yavaş kırtasiye eşyalarınızı almanız gerekiyor. Şunu belirtelim. Maalesef bu da üzücü bir gelişme. Kırtasiye eşyalarında %100'ü artış yaşandı. Yani %100'lük bir artış yaşandı. Geçen sene 6 lira olan mesela örnek veriyorum BİM'deki A101'deki defter bu sene 19.90, yani 20 TL. Gerçekten ciddi bir artış yaşandı. Yani öğrenci 2 adet defter alsa 40 TL para tutacak artık. Yani bir de 8 dersin olduğunu düşünün ve 8 ders için her ayrı ders için bir defter alındığını düşünürsek gerçekten yani ciddi bir para bu sene vermiş olacaksınız eğitim öğretim araç gereçlerinizde. Toplamda 8 ders olsa 160 TL para verirsiniz bu ders defterleri için. Bir de bunlar sadece defter. Onun dışında boyama kitabı, işte ilkokul için işte boyama kalemleri vesaire, uçtur, silgidir, bunlar daha içine katılmıyor bile. Yani ciddi bir şekilde maalesef bu sene masraf birazcık daha artacak arkadaşlar. Bu da öğrencileri üzecek bir diğer haber. O nedenle daha da geçe kaldırmayın çünkü okullar açıldıktan sonra bırakırsanız kırtasiye işlerinizi bu sefer fiyatlar daha da artıyor. O nedenle şimdiden alacaklarınızı alın diye sizleri de bu şekilde uyaralım. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza aşağıdan abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.